AKINSOFT WOLVOX E R P, WOLVOX altı, WOLVOX yedi ve Octoplus programlarından WOLVOX sekize geçiş işlemleri. Daha önce kullanmış olduğunuz ve az önce saydığım diğer AKINSOFT programlarından WOLVOX sekize geçiş yapabilmek için öncelikle WOLVOX sekiz programına ait kullanmak istediğiniz yazılımları yüklemeniz gerekiyor. Kontrol panelini açtığınızda ilk olarak karşınıza diğer programlardan geçiş yapıp yapmak istemediğinizi soracaktır. Eğer bu ekranı kapatmışsanız aynı ekrana erişmek için kontrol panelini açtıktan sonra Upgrade altında yer alan WOLVOX sekiz Upgrade alanını kullanabilirsiniz. Aktarım yapmak istediğiniz eski programınızı buradan işaretlemeniz gerekiyor. Aktarım işlemi için bir önceki programınızın data dizinini görmüş olduğunuz alandan seçim yapmalısınız. Eğer WOLVOX yedi programından aktarım yapıyorsanız, kontrol panelindeki tüm ayarlarınız ve datalarınız olduğu gibi WOLVOX sekiz programına aktarılacaktır. Octopers ve Octoplus programlarında ise aktarmak istediğiniz modülleri alt taraftan seçim yapabilirsiniz. WOLVOX yedi programından hızlı bir şekilde aktarım yapmak için WOLVOX yedi ve WOLVOX sekiz kontrol panellerinin aynı port numarasını kullandığından emin olmalısınız. WOLVOX yedi programı aktarımlarında database dizini yerine direkt olarak WOLVOX yedi klasörünü gösterebilirsiniz. Bu ayarlamalar sonrasında işlemi başlatmak için Upgrade işlemine başla butonuna basmalısınız.